Tırmanabiliyorlar bu arada, haberin olsun.
Öyle mi?
Evet. Geliyor orası bu çocuğu.
Abi yo.
Aşağı düşme de.
Damage yemez. La bu da mı geldi?
Aa, tırman da geliyor.
Hayır. Hayır.
Oh.
Dur dur. Hayır. Tamam tamam.
Dünyanın yeri
<laughs> Harbiden. Ya bu nasıl bir şey ya? Amına koyayım. Gel orospu çocuğu gel. Amına koydum evladı seni.
Orada item de var bu arada, gördüysen.
Gördüm gördüm.
Aşağıda item var. İlk önce aşağıya al.
Niye beni uyarmadın? Mert sen nasıl bir yavşaksın ya?
Abarttınız mı?
Ay ay ay.
Bak şimdi karşıda bir asansör var, tamam mı? Hayır, asansör açıyorsun, tamam mı? Sonra asansör boşluğu oluyor. Adam buraya düşebiliyor, tamam mı?
Böyle şeyler de oluyor.
Dışında düz bir eleman yani. Asansörle kes ya.
Niye?
Ama normal düşmana bak, aynı fight. Aç asansörü, direkt karşıya koş. Binme asansöre. Koş koş koş. Lan lan lan. Nereye gidiyor?
La yukarı gitti adam. <laughs> Adam yukarı gitti.
Öyle geri çağır okey.
İndir bakayım.
Ne oluyor gelirken?
Aynen, çık şimdi yukarı.
La git.
Çık çık.
Yok adam yok olmuş.
Geri inersin zaten. Şimdi geri ineceksin bence.
Allah'ım ya.
Çıkınca.
Ha bak. Ay, ay. Üzgünüm.
Bu adam kim lan?
Sen çok over level oldun bu adama ya. Ben bu...
Ben de yüklü. Fako sende var mı?
Bak.
Yok ben almadım kanka. Tüm parayı ben RDR2'ye verdim abi.
Aha. Almadım.
Ne oluyor lan? Oğlum bu ne?
3 kişi, 3 kişi girebiliriz.
<laughs> Bakayım lan.
Kesersin gibi abi.
Aynen
Otur buna. Ya, çıkma, sandalyede insan gibi.
<laughs> Burada mı?
Ben buraya oturacağım. Ben oturuyorum şu an Grace'e.
Öyle böyle atlayamıyorum.
Skeleton drip.
Hop hop. Hangi sandalye olduğunu söyleme.
Tamam şimdi bak Grace'e.
<laughs> Tamam.
Hazırım.
Aa böyle mi bu?
Abi vur diyorum bir saattir.
Allah'ım yarabbim.
Aa. Aa.
Anam sikim.
Galiba.
Vur lan vur bir şey yap.
Ha kolaymış la bu ne?
Oha.
Damage'e bak.
Oh ne vurdu lan.
İzle.
Bir tane daha vur.
Ya ben nereye gideceğimi biliyorum ya.
Baba baba baba, renge bak, renge bak. <laughs> Yap yaz biz.
Bir de harbi poz veriyor ya, çok güzel ya.
Nerede?
Nerede adam?
Ha, Mami izleyelim.
Aa aşağıda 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 baba, orospu çocuğuna bak.
Aha gördüm.
Beyler tek tek dalın ya.
Ananı sikeyim, Crucible Knight var.
He.
Ananı sikeyim ya.
Öldü, az sonra ölecek abi.
Ezberledim bu düşmanı bu arada.
Evet. Ben şahidiyim abi.
Aha.
Allah.
Abi şu saldırı kabusu ya.
Yo Allah. Aha.
Tık.
Hop.
Haydi.
Ah.
Oğlum biz ezberledik dedi adam, dedi ağzınızı açık bıraktı, anladın?
Ella. Ezberledim demek demeç yememek bu arada.
Yine döndürüyor kendini ya.
Demeç yememekle ezberlememiş ama kes.
Bak şu kamerayı döndürme artık yeter.
Alto merdivenden. Ah gördün gördün.
Ha orada değil mi lan?
O benim, o benim, o benim.
Aha bu işte bu.
Ah benim.
Aptal orospu.
Gel.
Aptal orospu.
Tamam orası.
Dene hani Mami.
Ne yapmam lazım?
Ah guten.
Bu bak sana da geliyor mu lan?
Kanka şeyler yasak. Yasaklanmış yöntemleri kullanmak, atalara karşı gelmek yasak.
Ne varsa içti.
Mami Metin 2 mi oynuyorsun?
Bir baksana ne varsa içiyorlar.
Alito da ayıp olmasın diye stamina iksiri içti.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bot bastım çocuk kasıyor ya. İyi bu arada ya.
Evet biraz.
Bunu sikeyim.
Aha. Uy.
Uf siktir. Ay sikmedi.
Vursun bakayım.
Vur bakayım bir tane. Gel vur bakayım bir tane.
Bak bence Alito'nun seni summonlaması lazım.
Ya vurayım mı?
Sen bana 10 tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Vurabilir bu arada ya.
Vur bakayım.
Vur bir tane. Kanka adam bir vurdu. Bir tane
Bu ne
Oo tamam.
daha vur.
oğlum? <laughs>
Oha amına koyayım.
Bir de şunu yapayım bakayım ne oluyor.
Allah.
Bir şey ya nedir o işe?
Ya abi bu kadar şeyi nereden
Kanka bunu var.
Kanka boss fight.
Evet.
Samuray. Kanka bu samuray.
Kanka bu Berserk God Samurai.
O.
Hocra senden yavaş geliyor.
Aha.
VS'ye bak kanka, daha kötü bir VS var mı lan?
Kanka çok gereksiz bak. Benle başladı.
Oluyor oğlum.
Oğlum vursanıza amına koyayım. Oğlum bir şey söyleyeceğim abi, Jackie vurmadan nasıl vurdu lan?
Hadi siktir git. <laughs>
Sağ.
Bu da Motion Jack'ın ne yapıyor oğlum?
Harbi oğlum.
Aliton yayınında. <laughs> Nasıl anlayacaksın skill attığını?
Oğlum dur dur Alto vurma bir.
O haydi.
Hadi siktir git amına koyayım.
Adam sikti belamızı.
Senin de eşeğin var, benim de eşeğim var. Birbirimizi anlayalım burada. Bak senin de eşeğin var, benim de eşeğim var. Biraz anla beni ya. Al amına koydum. Al. Aa bunu biliyorum, bunu biliyorum. Nereden gelecek bu? Nasıl dodge'layacağım ben bunu?
Ananı.
Haydi siktir git Radan. Orospu çocuğu. Haha.
Aldım lan.
Hadi lan.
Heyecanlandırma, heyecan yapma.
Komitleme abi, komitleme de.
Oh tamam aldım. Oh be.
<laughs>
Geldim bitti.
Skeleton drip, skeleton drip, skeleton drip.
Peki içeri
Oy.
Yanlışlıkla.
Alır ya.
<laughs> Alır ya, alır kanka, bence de alır ya.
Alır herhalde değil mi beyler?
Ben güveniyorum Alito'ya.
Ha.
Beyler beyler helal olun.
<laughs> Kafanda şey var.
Oğlum.
Çok güzel oldu.
Skeletor drip. Ananı sikim, bura nere? Gizli duvar. Vay aman koyayım. Burada birileri ölmüş ama niye? Niye olduğunu tahmin ediyorum. Yok, tahmin etmiyormuşum. Tahmin ediyormuşum. Aa! Hop haydi. Nasıl da beklemiyordum ama. Haydi. Ezil, ezil, haydi, haydi. Ananı sikeyim, bu ne?
Kanka.
Oha lan, çok güzel bir silah. Ananı sikeyim.
Başka bir şey değil.
Heh.
Olacaklardan haberim vardır.
Yok.
Tamam, şimdi olacak o zaman.
Abi Phase 2'si mi var? Hayır.
Evet.
Hayır. En nefret ettiğim yaratık ya. Ananı sikeyim senin. Anan sikil. Geliyor, hala geliyor. Gel gel orospu çocuğu gel. Gel ananı sikeyim gel. Gel aşağı gel orospu çocuğu. Ananı sikeyim geliyor. Lan hayır. Asansörde sıkıştık.
Öyle yapmış.
Bam.
Çekil. Amına koydumun çocuğu, çekil.
Değişir abi.
Ha. Hayır.
Onu aşağı düşür. Ay. Aha.
Allah.
Şimdi.
Hayır.
Ben ya.
Ben kaçacağım. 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 Aha. Siktir git.
Helal oğlum.
Allah belanı versin oyun gibi ya.
Ne lan?
Oh. Ne?
İşte.
Kanka notları takip etsen olmaz mı?
Olur. Yere taş atam.
Dur.
Şimdi düz gidiyorum bak işte en azından.
<laughs> Ay, bu adamı takip et kanka.
Aha tamam. O da gidiyor oğlum.
Sol sol.
Dümdüz gitti. Ha tamam.
Olur işte olur. Bak biraz daha düz git. Adam not bıraktıysa düşmezsin oğlum zaten, bak git biraz. Hadi bakayım.
Ama ya ne ya?
İki ilerideki not var ya bir tane.
Niye? Diyecek.
Ufacık izi falan görünüyor.
Oğlum bu ne yapıyor?
Left.
Baba baba. Notaya kadar
Of.
sonuna kadar koştan bir şey yok.
Allah.
Yani koş biraz.
Tamam tamam. Güzeldi. Ya bir şey diyeceğim, yapayım, ben niye summon yapmıyorum? Ben niye salaklık yapıyorum?
No idiot.
Abi erkeksin çünkü erkek.
Aa, ben erkek summon yapmıyorum.
Kanka bu oyun böyle oynanır kanka, salak mısın kanka ya?
Kanka bu oyunu böyle...
Adamlar öyle niye koymuş kanka?
Kanka böyle bitirmiyorsan oyunu erkek değilsin, tamam mı?
Kanka adamlar koymuş ama kanka sakın kullanma onları, amına koyarım seni tamam kanka.
Kanka bak şimdi flask diye bir şey var, tam onu basarsan oyunu bitirmiş sayılmazsın, tamam mı?
Kanka ata binersen her yeri keşfedemezsin moruk, haberin olsun yani.
<laughs> Kanka ata binersen yani ben söyleyeyim oynamış sayılmazsın bu oyun, tamam mı?
Kanka biraz gayci hareket ama sen ne istiyorsan onu yap kanka.
Ya yürüyeceksin kanka, kolay modda bitirmek istiyorsan yani.
Kanka adamlar evreni inşa etmiş, yürüyeceksin baba şurada yani, adım atacaksın.
Kanka yürüyeceksin baba, spor yapacaksın. Haydi bakalım. En sinir bozucu orospu çocuğu. Ödülü geliyor. Ve ödülün kazananı Godskin Noble.
Ve orospu çocuğu, orospu çocuğu geliyor.
Ve orospu çocuğu, orospunun has çocuğu, orospunun çocuğu ödülü kime gidecek? <laughs> Belli bence kime gitti ki.
Kanka bir skill'i vardı ama <laughs> kanka her yeri yuvarlan.
Kanka bir tane skill var, tamam mı? Aklıma çok güzel bir skill geldi. Asla durmuyor, sürekli yuvarlanıyor. Bence bayağı iyi ve yaratıcı. Ve asla vurmana izin <laughs> vermiyor. Kanka ayağa kalkarsan da seni bir tane vuruşla geri indiriyor, tamam mı? Sonra bir daha kaldırıyor, bir daha indiriyor. Sonra sen yer çekimsiz dünya. Ananı sikeyim senin ya. <laughs> Geliyor orospu çocuğuna bak. Bak. Oo, orospu çocuğuna bak. <laughs> Oo, anası sikilmiş geliyor. <laughs> Oo. Anasını yeni sikmişler, bak bak bak. Ya senin annen var mı annen? Annen varsa bir görüşmek istiyorum. Ye şunu ye artık. Ye stagger ya amına koyayım.
Peki galiba bu mağarada bir kere daha doyuyorlar diye hatırlıyorum ama.
Orospu çocuğu.
Yani arda arda gelmiyorlar diye.
Orospu çocuğunun geliyorlar. Ananı sikim geliyorlar ya.
Evet.
Daşak mı geçiyorsun? Hayır bu ne? Bu ne oğlum? Çok korktum, çok korktum. Çok korktum.